Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle oldukça ilginç ve bir o kadar da önemli bir konuyu ele alacağız. Mars'ın geleceği. Bildiğiniz gibi kızıl gezegen, insanlığın uzun zamandır hayalini kurduğu yeni bir yuva olma potansiyeline sahip. Peki ama Mars'ın da bir sonu var mı? Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Mars şu anda bile yavaş yavaş değişiyor. NASA'nın verileri gezegenin atmosferinin sürekli olarak uzaya kaçtığını gösteriyor. Bu durum milyarlarca yıldır devam ediyor ve gelecekte de devam edecek. Gezegenin manyetik alanının zayıflığı Mars'ın en büyük dezavantajlarından biri. Dünyanın aksine Mars'ın çekirdeği soğuduğu için güçlü bir manyetik kalkanı yok. Bu da atmosferini güneş rüzgarlarına karşı savunmasız bırakıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Mars'ın atmosferi her saniye biraz daha inceliyor. Bilim insanları gezegenin yaklaşık dört milyar yıl önce çok daha kalın bir atmosfere ve sıvı su kütlelerine sahip olduğunu düşünüyor. Bugün gördüğümüz Kızıl Çöl aslında uzun bir dönüşümün sonucu. Ancak bu Mars'ın tamamen yok olacağı anlamına gelmiyor. Gezegen fiziksel olarak varlığını sürdürecek, sadece zamanla daha da ıssız bir hal alacak. Bilim insanları Mars'ın bundan milyarlarca yıl sonra bile var olacağını öngörüyor. İşin ilginç yanı, insanlığın Mars'ı terraformingle yaşanabilir hale getirme planları var. Yani teorik olarak gezegenin sonunu beklemek yerine onu yeniden canlandırabiliriz. Bu, bilim kurgu gibi görünse de teknolojinin gelişimiyle birlikte giderek daha fazla tartışılan bir konu haline geliyor. Mars'ın geleceği aslında insanlığın geleceğiyle de yakından ilişkili. Elon Musk gibi vizyonerler Mars'ı insanlığın B planı olarak görüyor. Ancak gezegenin doğal süreçlerini anlamamız ve ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Şunu da unutmamak gerekir ki Mars'ın sonu derken kastettiğimiz şey bizim insan ölçeğimize göre çok uzun bir zaman dilimini kapsıyor. Güneş sistemimizin yaşı yaklaşık dört nokta altı milyar yıl ve Mars da en az bu kadar yaşlı. Gelecekte de milyarlarca yıl daha var olacak. Ancak uzun vadede Güneş'in de bir ömrü var. Yaklaşık beş milyar yıl sonra Güneş kırmızı dev aşamasına geçtiğinde Mars da bundan etkilenecek. Bu süreç sadece Mars'ın değil, tüm iç gezegenlerin sonunu getirebilir. Sonuç olarak Mars'ın bir sonu var mı sorusuna net bir evet ya da hayır cevabı vermek zor. Gezegen fiziksel olarak uzun süre var olacak, ancak bildiğimiz haliyle Mars'ın özellikleri zamanla değişmeye devam edecek. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer uzay ve gezegenler hakkında daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.